Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta ne yapacağız? Normal klasik yaptıklarımızdan yapacağız arkadaşlar. Şimdi kısadan geçelim. Arkadaşlar o zamandır video atmıyordum. Ne yapıyoruz? Video atacağız. Şu an kupa kasıyorum normalde. 24 rütbe bir send yaptım. Boşta bıraktım. Olmadı. Bugün de normal klasik. Oyunun fazla mı geliyor ya? Şöyle ben bir kısabilirsem abi şöyle yeter. Arkadaşlar en sonki PUBG attığım videosunda mikrofona açık olduğundan dolayı ses gitmiyor. Ona göre de bir çözüm varsa siz deyin abi direktmen. Arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme geldi bilirsiniz ya, beni ne uğraştırıyorsunuz ki? Ama Colt adam ol. İndirirler seni ha. Neyse. Gençler normalde pusarak kasıyorum. Neden? Yani bu kupalarda bu kadar kasmak imkansız gibi bir şey neredeyse. Ve sesim az geliyorsa da kusura bakmayın. Abi sen daha demin bana şekil yapmıyor muydun? Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Yedin. İşte arkadaşlar ondan dolayı normal ses falan gelmiyor. PUBG çekeceğim zaten. Gençler uzun zamandır çekmediğim bir video olan Farming Simulator 2016'yı çekeceğim. Bundan da bahsetmiş olayım. Gençler sonra başka video olarak ne atabilirim bilmiyorum. Tunceli falan filan. Gençler normalde böyle pusuyorum abi. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Pusarak kasıyorum. Neden derseniz çok zor. Gençler aynı anlattığım şeyler anlatıyoruz işte. Daha neyini zorluyorsunuz? Vurdum ya lan. Oha. Adam demiştir. Yeter lan yeter. Tüh. Gençler saçma bir şekilde öldük. Sonra normal böyle kasıyoruz. 52 olduk. Gençler videoda konuşacak bir şey bulamıyorum zaten. Ne konuşayım? Sonra abi siz deyin. Şunu şunu konuş deyin. Konuşalım. Colt geldi. Bir şu bir şu abi sen onları bana vereceksin. Lan hayatımdan. Gençler sonra Sandy ile şeyle maxlandı abi. Yani 9 level yapılacak. 9 level'e basabiliyorum ama para yok işte. Oyunun kendi verdiği paralardan. Onları da maxlayacağım. %100 yani yapacağız. Kesin cevap. Gençler bir dakika. Gençler az önce davetsiz misafir baskını yedik. Kusura bakmayın abi. Videoya montaj atar mıyım? Çok emin değilim ama montaj deneyeceğim. Montajı yapacağız yani. Kafaya taktık mı yaparız. Ne diyorsun abi? Neyse. Abi beni dövdüler.
Gençler tablet sesi nasıl çıkıyor? Oyunun sesini kıstım abi daha. Hatta bir tık açalım. Abi beni dövdüler. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Üf. Kanka sen şimdi nane yiyeceksin de. Lan bir git. Salın beni ya. Sal beni hocam, sal sal. Harbi adam varmış ya. Oğlum siz adam mısınız lan he? Gel lan, yiyorsa teker teker gelin lan he? Hı. Ne oluyor lan? Adam harbi adammış ya. Neyse. Gençler 43 kaç aboneyiz? 43 mine aboneyiz. Yani aboneliğinizi yükleyin kardeşim. Şimdi bir savaş topu girelim. Gençler Unity diye bir klandayım. İstediğiniz bir klan varsa yorumlarda yazın abi. O klana geleyim. Gençler Malkopat diye klan olur mu ya? Gerçekten benim adım benim izliyorum. Abi. Abi beni dövdüler. Neyse tamam, bu espriyi yapmaktan bıktık yani. Dede olay sende. Lan noob. Noob dede, kafanı kırdığımın dedesi. Abi beni dövdüler. Tüh. Adamsın. Evet, Nite mallık yapıyor şu an. Gerizekalı Nite. Gençler kuzenim de Nonalay'da canlı yayın yapıyor. Ona da beklerim yani. Abi sen adamsınız, atın öyle. Evet. Ekip güzel oynadı. Ya bekleme yapmayacaksın kardeşim. Golü çakacaksın, bitti daha. Neyle uğraşıyorsunuz ya? Dede öldün. Özgür, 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 özgür. Sen bir ölsene kardeşim. Selamun aleyküm. Oğlum biz aşiretiz. Aşiret. Neyse. Gençler esprili mesprili bir video 10 dakikalık olsun. Gençler videoyu uzatayım ha. Hadi lan 30 dakika video yapak anasını. Zaten oturuyorsunuz evde. Ne yapacaksın? Lan nazar değdi bakın. Kim nazar var? Lan geri zekalı dede. Oradan gol yenilir mi? Mal. Abi biz videoda mıyız? Alo hocam, videoda mıyız? Alo. Hocam alfabeyi bulan. Şunu size ekliyorum. Şunu paketinizi ekleyin hocam. Geliyorum. Selamun aleyküm.
Gol. İşte oyun böyle oynanır. Daha neyin kafasını yaşıyorsunuz? Gençler abone olun, bakın beni iptal etmeyin. Abone olun ya, abone abone. Ayda yılda bir abone istiyor yani. Ne oldu? 15.461 olduk. İyi. Normal. Montaj yapacağım o video. Kesin büyük bir ihtimal. Yani deneyeceğim gençler video. Ustura. Oğlum neyin usturası la? Oğlum adamı tek mi buldun lan adamı? Adamı tek mi buldun? Lan! Kodu. Gerizekalı Allah'ın malı ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum Crow uçmayı mı unuttun kanka? Lan tüh anasını avradını. Biri beni izliyor. Kesin bu ARZ Umut. Bakın ben kesinlikle bu ARZ'den çektiğim ne la benim çile? Kanka bu gol sizde. Ne oluyor? Abi bir bilen kral olduk ha. Abi top size getiriyorum. Neci abi? Onanı. Lan nasıl gol yemedi? Oha ya, adam gol yemedi. Lan ustura bir işe yara lan. Gel. Lan oğlum. Yeter oğlum, uçmayın. Allah'ını seviyorsan. Gençler bu golü kaybettik. Bu şey maçı kaybettik. Ne lan ne? Yine çap atmamla. Benim ustalık becerimdir bu çap atmalık. Adamlar bizi parmağında oynatıyor, bizimkiler de saf saf bakıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Yapıştır. Kralsın, başa da belasın. Gençler bu el nasıl bir mallıktır? Selamun aleyküm.
Oğlum şu elemanı al. Lan Crow'un gerizekalısı. Allah'ın manyağı. Oğlum uçmayı sana öğretemediler mi kanka dışarıda? Kuş uçmaz. Kuş kanatlanır uçar. Ya of. Abi saçma attım ya. Lan oğlum adam gole gidiyor lan. Lan. Ben de bu. Adamsın. Acaba videoda olduğum biliyor muydu lan bu adam? Çok normal klasik. Neyse. Kaç kupa oldu? 68. Nerede Arezamut? Tamam. O ona banyer. Gençler yıldız puanı bu kadar yıldız puan kasıyorum. O öyle desek bu böylese. Boş verin ya, normal savaş topu kasacağım arkadaşlar. Ne kasabilirim ki? Şimdi bir eleman ortadan açacak. Selamun aleyküm. Birader sen hayırdır? Birader. Lan hadi be, gol girmedi. Ellerim de kıtlatıyor da. Kıtır kıtır ediyor. Öteki elemanları gören oldu mu la? O kimdi? Selamın birader sen hayırdır? Abi siz bu oyunu oynamayın ya. Geri zekalı. Mal orada padişah atacaktık. Adamların kafasını kıracaktık ya. Birader sen hayırdır? Birader sen ona koyarsın. O da sana koyar. Ondan o da ona koyar. Video yemin ederim gerizekalı. Üf adamsın. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Güm. Şöyle bu işten de oradan çıkamaz ki, onu aldı o bizim tik ya. Ne dedim? Yok yanlış olmuş lan. Adam gole geliyor. Ben de. Karışma oğlum, burası bende lan. Birader sen hayırdır?
Tamam. Selamun aleyküm. Top dedi ki selamun aleyküm dedi, o da aleyküm selam. Üf oğlum ya nasıl bir tik, düzgün oyna abi, yenilmeyelim. Vallahi daşlarım ikiniz ya. İkinize birden daşlarım. Oğlum. Birader. Heh, tamam bak. Ustalık böyle. Usta pro neyse. Gençler bir videoda. Gençler bir tane videomda 25 rütbe yapmak karakter diye bir video gelebilir. Ondan da bahsedeyim. O da 56 oldu ya. Daha 56 olmuştur. Bunu 22 rütbe yapacağım. 22 rütbe yapalım. 17.500 olacak. 15 dakika video olmuş. Gençler abone olun bakın. Bunların hepsi sizin için ve savaş topu güncellendi arkadaşlar. Ondan da bahsetmiş olayım. Şimdi ortayı diyorlar ki bu gerizekalılar kesin diyorlar ortayı boş bıraktı diyorlar. Birader sen hayırdır gelme. Lan aptal çocuğu. Lan kafayı yedim. Birader. Sizi atacağınız golünde ya. Tamam bu 5 tam 550 oldu. Zaten amacım buydu gençler, yani 22 rütbe yapmak değil. Aa bizim kel de girdi oyuna. Tamam o kel. Onu boş geçin gençler. Bundan sonra kimle kasalım? Colt. Ama Colt da zor ki ya. Kimle kasabiliriz ki? Barley fight olamaz zaten. Barley çok zor da. Colt girelim gençler. Ha bak. Normal klasiklerden Colt. Crow, Brawl, King falan filan. Şöyle sıkalım da abi. Ha değdirdik lan. Birader sen hayırdır? Neyse. Gençler video böyle devam edecek yani normal. Bir savaş topu oynuyor. Gençler videonun başlığı ne olsun abi? Bir de boş bıraksak ne güzel olur. O gole gider abi. Dayı. Ananı avradını vallahi feci kavga çıktı hocam. Lan. Poco. Geldim oğlum gel. Oradan şey çıkacak.
Birader sen hayırdır? Hadi lan. Gençler bir dakika. Arkadaşlar az önceki maçta da yine bir win yaptık. Gençler az önceki maçta sorun oldu. Gençler bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun.